Evet, yirmi ikinci soru ile matematik iki soruları başlıyor. Hemen çözümlerine bakalım. Şimdi ilk soruda cos yüz elli üç, sin yüz doksan sekiz, tanjant üç yüz yirmi birin işaretleri. İşaret sorduğu zaman hemen bölgeye bakacaktık. yüz elli üç kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgedeki kosinüsün işareti eksi. Sinüs yüz doksan sekiz. yüz doksan sekiz üçüncü bölgede bir açı. Üçüncü bölgedeki sinüsün işareti eksi. üç yüz yirmi bir dördüncü bölgede, dördüncü bölgedeki tanjantın işareti eksi. Aranan cevap D seçeneği. yirmi üçüncü soru. yirmi üçüncü soruda şöyle bir çözüm yapalım. Şimdi aslında payda eşitlemiş gibi oluyoruz ama eşleniyle çarpıyorum ben. bir eksi sinle çarpıyorum. Burayı da bir artı sinle çarpıyorum. Geçen hafta verdiğim ödevde son soruydu, hatta ilk ödevin son sorusuydu. Şimdi şöyle bir çözüm yapacağız. Kotanjant dediğimiz bizim kotanjant olarak kalsın şu an. Burayı bir eksi sin x diyelim. Alt taraf bakın bir artı sin bir eksi sinin çarpımı bir eksi sin kare. bir eksi sin kare nedir? Kos karedir. Alt taraf kos kare olarak yazıldı. Geçtik diğerine. Orada da bir kot var. Onu da yazayım. bir artı sin payda geniş, e, paydayı bir artı sinle çarpmıştık. Alt taraf yine bir eksi sin kare yani kos kare. Şimdi burada kotanjantlar kos bölü sin olarak yazılıp paranteze alınsa, ortak paranteze alsak gençler. İlkinden bir eksi sin var. İkincisinde bir artı sin var. Alt taraf ise kos kare olarak duruyor. Şu eksi sin artı sin gidecek. Şimdi üsttekini biz aynen yazıp bir, bir daha iki. iki cos x bölü sin x. Alttakini de tersine çevirip çarpsak bir bölü cos kare desek. Cos'la aşağıdaki cos gidecek. İşte ne kaldı? Şu kısmı yazayım. iki çarpı bir bölü sin bir bölü cos. Şimdi iki var bir kere. C D E seçeneğinde bir bölü cos'u sekant diye yazabilir. bir bölü sin'i kosekant diye yazabilir. Hangisini yapmış? Evet, C seçeneğinde şöyle olmuş gençler. bir bölü sin var. Bir de bir bölü kos vardı. Şu kısmı kosekant olarak adlandırılmış. Bu bir bölü kos bir bölü kos olarak kalmış. iki kosekant x bölü kos x. Yani cevap C seçeneğinde bulunuyor.
yirmi dördüncü soruya geçtim. Yine bir sadeleştirme sorusu. Şimdi bir bölü cos yapılabilecek bir şey var mı? Yok. bir bölü cos olarak yazılacak. Kosekant x. Hemen kosekant hatırlayacaksınız. bir bölü sin x. Alt tarafa geçiyorum. Tan x artı cot x, yani sin x bölü cos x diye yazalım tanjantı. Diğerinde cos x bölü sin x diye yazıp orada bir payda eşitleyelim. Şimdi üst taraf şu oldu. bir bölü cos çarpı sin. Alt taraf payda eşitlendiği zaman, yani burayı biz sinle, burayı cos'la çarptığımız zaman sin kare artı cos kare, yani bir bölü sin cos çıkıyor. E bir bölü sin cos'u bir bölü sin cos'a böldüğümüz zaman, yani iki tane aynı sayıyı aradığımız cevap bir. Sadece doğru şeyleri yapsanız cevabı bulabiliyorsunuz. Şimdi sinüs iki yüz yetmiş değer olarak hani bu özel açıların, birim çember üzerindeki açıların değerlerini bilmemiz lazım. İşte sinüs iki yüz yetmişin değeri eksi bir. Sinüs doksanın değeri birdi ama önündeki eksiden dolayı o da eksi bir. Kos sıfırın değeri birdi. Kos yüz seksenin değeri eksi bir. Üst taraf eksi iki, alt taraf artı iki, oranları eksi bir. yirmi altıncı soru ben de çok çözdüm. Öğretmeniniz de çok çözmüştür. Sizler de mutlaka ödev yaparken çözmüşsünüzdür. Çapraz çarpım yapıyorduk bu soruda. altı tane sin x artı dokuz cos x eşit olacak. iki ile alt tarafı çarpıyorum. sekiz tane sin x eksi on tane cos x. Sinler bir tarafta, coslar bir tarafta. altı tane sini karşı tarafa göndersek iki tane sin kaldı. Eksi on cos x'i karşı tarafa göndersek on dokuz tane cos x oldu. Ne sorulmuş? Tanjant x. Şimdi bu eşitliği sağlayan sin x'e biz on dokuz k, birbirlerinin bakın katsayılarını kullanıyorum. Cos x'e iki k desem, e, tanjant x de sin bölü cos'tu. Sinüse on dokuz k dedik, kosinüse iki k dedik. Aradığımız cevap on dokuz bölü ikiymiş gençler. Hemen yirmi yedinci soruyu bulalım, çözmeye başlayalım. Evet, benim verdiğim ödevde de vardı bu sorunun benzeri. İşte sin kare yerine bir şey yazılabilir, kos kare yerine yazılabilir, bir sayısı yerine, şey üç sayısı yerine de yazılabilir. Artık o biraz tercih meselesi. Mesela kos kare yerine ben bir eksi sin kareyi yazsam. Aşağıda da tabii kos kare yerine yazmalıyım. bir eksi sin kare.
Şimdi üst taraf beş tane sin kare. Kos kare yerine bir eksi sin kare yazdık. Bir de artı üçümüz vardı. Alt tarafa geçtik. on beş sin kare. yedi ile bir eksi sin kareyi çarparak yazıyorum. yedi eksi yedi sin kare artı bir. Şimdi üst tarafı toplarsam dört tane sin kare x artı dört. Alt tarafı toplarsak on beş sin kareden yedi sin kare çıkıyor. sekiz tane sin kare artı sekiz. Bakın alt taraf üst tarafın iki katı ya da parantez alarak da bulabiliriz tabii ki. Aranan cevap bir bölü iki. Yukarıyı dört parantezini aşağıya sekiz parantezini aldığınızda çok daha rahat görebilirsiniz. yirmi sekizinci soru açı taşımamız gereken bir soruydu değil mi bu? Hani bu açıyı ben bakın şu dikey doğrulardan hep faydalanın. Şuraya taşıyabilirim yöndeş açılardan. E, bu bir, bir, bir desek bu üçgende aranan cevap tanjantla kotanjantın toplamı sorulmuş bulunabilir. Tanjant karşı bölü komşuydu. üç bölü bir. Kotanjant komşu bölü karşıydı. bir bölü üç. E bunları topladığımız zaman şurayı üç ile çarpıp toplarsak on bölü üç olarak cevap bulunuyor. Hemen yirmi dokuzuncu soruya geçtik. yirmi dokuzuncu soruda birçoğunuz belki payda eşitlemiştir ama ben şöyle yapacağım. Payda eşitlemeyeceğim. Burayı bir eksi sin alfa ile çarpacağım. Eşleniğiyle. Hatta ödev verdiğim zaman e, demiştim son soruya mutlaka dikkatli bakın. Yapanlar bile baksın demiştim. Şimdi onunla ilgili bir soru bu. Kos alfa payda eşitlemedik. bir eksi sin alfa. Alt taraf bir artı sin, bir eksi sin çarparsanız bir eksi sin kare çıkıyor. bir eksi sin kare dediğinizde kos karedir. Şimdi bakın ne oldu? Hani payda eşitlemedik. Sekant dediğimiz onu da yazalım. Bölü olarak yazayım. bir bölü kos. Şimdi buradaki kosla aşağıdan bir tane kos gittiği zaman bakın aynı paydalar oldu. İkisinin de kosinüs. Şimdi ortak kosinüs paydasında yazdığım zaman üst taraftakileri toplayabilirim. Arada toplam işareti var.
E burayı da çarpmaya döndürelim. Tabii ki ters çevirmem lazım. Bu kosla bu kos gider. Sinler birbirlerini götürür. bir artı birden aranan cevap iki olarak bulundu. otuzuncu soruya geçiyorum. Yine bir sadeleştirme sorusu. Kosekant x. Hemen değerini yazalım. Kosekant neydi? bir bölü sin. Tanjant x. Sin x bölü cos x'ti. Bölü bir artı tan kare, yani bir artı sin kare bölü cos kare. Şimdi üst tarafta ne olmuş bakalım. Bu sinler birbirlerini götürmüş. bir bölü cos x kaldı. Aşağıda payda eşitlendiği zaman cos kare artı sin kare, yani bir bölü cos kare. Üsttekini aynen yazıp alttakini ters çevirip çarparsanız aranan cevap cos x olarak bulundu. otuz birinci soruya geçtik. E, küp açılımını. Evet, yine o verdiğim ödevde vardı benzeri. Hatta ben farklı bir soruyu çözmüştüm, hatırlarsınız. Şimdi küp açılımını bilmek lazım. Sin küp eksi cos kübü ben şöyle açayım. Sin eksi cos kübü artı üç çarpı sin çarpı cos sin eksi cos. Şimdi sin eksi cos zaten üç bölü beş. üç bölü beşin kübü. Artı üç çarpı sin çarpı cos bilinmiyor. Sin çarpı cos'u nasıl bulacağız? Sin çarpı cos'u şöyle bulacaktık. Bunun bir kenarda karesini alacağız. Sorunun çözümünden bağımsız olarak. İşte birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın sin çarpı cos çıktı. İkincinin karesi eşittir dokuz bölü yirmi beş. E, sin kare ile cos karenin toplamı bir. Bu biri karşı tarafa attığım zaman eksi iki sin x cos x eşittir dokuz bölü yirmi beş eksi bir. O da yirmi beş eksi on altı bölü yirmi beş. İşlem hatası yapmadıysam eksi iki ile bu eksi on altıyı da sadeleştirir. Diyeyim de sin x ile cos x'in çarpımı sekiz bölü yirmi beş olarak bulundu. E ben bu bulduğumu şuradaki sin çarpı cos'ta yerine koysam. Şimdi üç bölü beşin kübünü almamıştık. Alalım. yirmi yedi bölü yüz yirmi beş. Burayı çarparsak üç kere üç dokuz, dokuz kere sekiz yetmiş iki, yetmiş iki bölü yüz yirmi beş toplandığı zaman doksan dokuz bölü yüz yirmi beş.
A seçeneği cevap. Yani bu küp açılımını mutlaka ama mutlaka e, bilmeliyiz. Başka konularda da çıkacak. A küp artı B küp, A küp eksi B küp. Eğer küp açılımı ile ilgili sıkıntı yaşıyorsanız e, okulumuzun YouTube kanalında benim e, videolarımda var. Küp açılımı, iki kare farkı, çarpanlar ayırma konusu mutlaka izleyin. otuz ikinci soruya bakalım. Evet, özel üçgenleri bilmek gerekiyor. otuz altmış doksan, kırk beş kırk beş doksan üçgenini bilmek gerekiyor. Ben hemen bir tane otuz altmış doksan üçgeni çizip tanjant otuzu, tabii bir müddet sonra bunlar ezberleniyor. Yani akılda kalıyor diyeyim. Şurası doksan. Ee, şimdi burası otuz olsun, burası da altmış olsun. otuzun karşısına biz bir dersek altmışın karşısı kırk üç katıydı. doksanın karşısı da iki katıydı. Şimdi bu üçgenden bakıp tanjant otuz karşı bölü komşu bir bölü kök üç. Kotanjant altmış e, komşu bölü karşı o da bir bölü kök üç. Kosinüs otuz komşu bölü hipotenüs kök üç bölü iki. Sinüs altmış karşı bölü hipotenüs kök üç bölü iki. Üst tarafı çarptığınız zaman bir bölü üç yapıyor. Alt tarafı çarptığımız zaman üç bölü dört yapıyor. Üsttekini aynen yazıp alttakini ben tersine çevirdim, çarptım. Aranan cevap dört bölü dokuzmuş gençler.